Sevgili seyirciler, geçtiğimiz haftalarda Gabba Home'un Hackney Şubesi'nin açılışı gerçekleştirildi. Biz de açılış sonrası Gabba Home'da nasıl yenilikler var sizler için takip ettik. Evet, bu hafta Gabba Home'dayız ve yanımda Gabba Home'un genel müdürü Pelin Hanım var. Pelin Hanım'la geçtiğimiz haftalarda açılışı gerçekleşen Gabba Home Hackney Şubesi'ni konuşacağız. Açılışta neler yaşanmış biraz ondan öğreneceğiz. Pelin Hanım, nasıl geçti sizin için açılış?
Evet Ada Hanım, teşekkür ederiz. Bu arada hoş geldiniz sizler de. Çok güzel bir gündü, çok mutlu olduk. Gelen dostlarımıza, misafirlerimize özellikle buradan hepsine teşekkür etmek istiyoruz. Günümüzü daha da güzelleştirdiler. Mağazamızı çok beğendiler. Bu da bizim için çok gurur verici bir şey. Çok emek girdi bu mağazanın yapılışına. Herkes bizi çok mutlu etti bizim mağazamızı beğenerek.
Evet, gerçekten yüzler hep gülüyordu ve biz de buna şahit olduk. Çok mutluluk verici ve gurur verici olsa gerek. Peki gelen misafirler burada mağazanızda en çok neyi beğendiler?
Şöyle söyleyeyim, mağazamıza gelen herkes o gün her şeyi çok beğendiler. Mağazamızın görüntüsünden, içindeki ürünlerimizden, en ufak süslerimizden dahil her şeyi çok beğendiler. Bu da bizi çok mutlu etti. Mağazamızı beğenmekle kalmadılar tabii ki, ürünlerimizi de çok beğendiler. İlk başta girişte gördüğünüz koma takımımız en çok beğenilen takımlarımızdan bir tanesi. Koltukları olsun, TV ünitesi, masası, zigon sehpası, hepsinin o kadar ince ve özel detayları var ki müşterilerimiz de bunu fark etti. Bu da bizi tabii çok mutlu ediyor. İlk girdiğinizde zaten mağazamıza Koma grubuyla karşılaşıyorsunuz. Çok şık, çok tarz bir ürün.
Peki pek çok misafir geldi buraya o gün açılışta ve gelen yorumları da merak ediyoruz. Nasıldı? Geri bildirimler, yorumlar, size gelen dönüşler nasıl oldu?
Evet Eda Hanım, size şöyle söyleyeyim. Aslında açılış bizim için bir fırsattı. Müşterilerimizin buraya gelip o ön yargılarını silmeleri için bizim ürünlerimizi, mağazamızı bir gezmeleri gerekiyordu. Fiyatlarımızı görmeleri gerekiyordu. Bizim her eve, her bütçeye uygun ürünlerimiz var. Gördüğünüz Gabba'nın ürünleri evet çok şık, çok kaliteli, kendini çok belli eden ürünler. Onun için böyle dıştan baktığınızda çok pahalı, acaba ben bunu evime alabilir miyim düşüncesi olabiliyor müşterilerimizde. Onun için zaten hani buraya bir şey almak için değil de buyursunlar, bir çayımızı içsinler, ürünlerimizi görsünler, kalitemizi görsünler. Ondan sonra fikirleri de tabii ki bizim için çok önemli. Müşterilerimizi dinliyoruz, ona göre ürünler getiriyoruz.
Evet, aslında buradaki ürünler o kadar kaliteli ve şık duruyor ki böyle bir algının oluşması biraz normal gibi geliyor ama herhalde buraya geldiklerinde öyle olmadığını görmüş olmaları lazım. Bu da mutluluk verici bir şey. Peki şunu sormak istiyorum. Bundan sonra Gabba'nın projeleri nasıl, neler bekliyor müşterileri, yeni insanları?
Gelen misafirlerimiz Gabba'nın kalitesini fark etti. Şu saatten sonra ileriye bakarsak çok değişik, çok güzel planlarımız var. Umuyoruz herkesi mutlu edeceğiz.
Yani o zaman sürprizlerimiz devam edecek diyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Sevgili seyirciler de yeni müşteriler için de onlar da takipte kalsınlar.
Evet.
Peki açılışa gelemeyen yeni kişiler için size nasıl ulaşabilirler, ne yapmaları lazım? Biraz da ondan bahsedelim.
En büyük platformumuz aslında sosyal medya. Bizi oradan da takip edebilirler. Ama buraya kendileri gelirlerse ürünlerimizi görme fırsatı olur. Buyursunlar, bir çayımızı içsinler. Hani sosyal medyada evet her şey çok güzel görünüyor ama burada canlı canlı görmek çok farklı. Herkesi bekliyoruz.
Peki Pelin Hanım çok güzel. Tekrar hayırlı olsun diyelim biz de.
Çok teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi açılış sonrası buraya pek çok insan geldi. Siz de mutlaka Gabba Home'a uğrayın, bir çaylarını için diyoruz.